Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra rastgele iki bağımsız korku oyunu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ilk oyunumuz bugün Security Booth oyunu. Şöyle oyunumuza başlayalım bakalım. Security Booth. 9 Temmuz 1996'dayız. Giriş için adamlardan şey alıyoruz. Nova Nexus diye burada herhalde bizim araştırma laboratuvarımız. Biz de burada güvenlikçiyiz. Güvenlik kulübemiz de ne hoş ha. Neymiş bu? G2 GI269R. G var mı? G var mı diye bakıyorum. Burada yok. Burada da yok. Heh, burada var. Stephen Bey. Hoş geldiniz Stephen Bey. Hoş geldiniz Stephen Bey. Sıradakini bekleyelim biz de. Oyun birazcık Papers, Please'i anımsatıyor bana. Çevre şeyine bakıyorum. Hani sade ve hoş. Güzel bir koruma olabilirdi aslında. Bakalım bunun plaka neymiş? LON31. Hemen bakalım LON31 kimmiş? L var mı? L var mı? Louis Woodhouse. Louis Bey hoş geldiniz. Louis Bey şöyle buyurun açayım ben size kapıyı. Louis Bey'i de aldık içeri. Sıradakini bekleyelim bakalım. Vallahi şu an bekleyelim bakalım kim gelecek.
Kırmızı bir araba geliyor şimdi de. Plakana bakalım. Good Boy 1. Yani Good B01. G'den var mı burada? G yok. Dur la. Good B01. Aynen George Bey gelmiş. Hoş geldiniz George Bey. Size de bir konuşalım. George Bey buyurun. Sıradakini bekleyelim şimdi. Hop. Bu gelen kim? Lacivert. XT2M28. XT2M28. Hemen bakalım bakalım kimmiş o. Burada. Mario Bey. Süper Mario geldi. Mario Bey hoş geldiniz. Sıradakini bekleyelim bakalım. Aç abi kapıyı. Allah şu an gelenlerin hepsi adı listede olan kişiler ya. Bakalım listede olmayan gelecek mi? Hop telefon çaldı.
Error code 0 5 0 4 7 7.
0504
Error code 0 5 0 4 7 7.
050477.
Error code 0 5 0 4 7 7.
Bu neyin kodu acaba? 050477. Bir yere mi gireceğiz acaba? Ha, burayı açmak için. Sen kimsin biraderim? AU8 7 U I. AU8 7 U I. AU Ellen. Ellen Hanım, bey mi diyelim, ne diyelim size? Evde oyun oynuyormuş adam, işe çağırmışlar. Hoş geldiniz. Sıradakini bekleyelim. Ne kadar ileri gidebiliyorum? Ha, maksimum şu stopun önüne kadar gelebiliyorum. O da iyiymiş, o da iyiymiş. Sıradakini bekleyelim bakalım. Vallahi içeri tonla adam aldık ha. Hadi bakalım. Sıradaki gelsin. Hop, mavi arabalı biri geçiyor. Ve üstünden siyah bir adam indi, bize bakıyor şu an. Sen kimsin lan sen? William Afton musun? Arabadan iniyorsun. Hiç haz etmedim şu tipten. Şunu plakaya bakalım. FA5 A48 FA5 A48 FA5 A48. Sen yok musun lan listede? Ben mi körüm lan yoksa? FA. Ben ne diye gördüm onu Allah aşkına? A40. Sen ne diye duruyorsun abi orada ikide bir ya? FA5 FA5 FA5. Ha, Andreas Bey hoş geldiniz. Sen hala birini mi dikizliyorsun oradan lan? William Afton gel bakayım. Gelemiyorum ki oradan. Adam bizi oradan oturmuş dikizliyor ya. Arabasına bindi gidiyor şimdi şerefsiz. Dikizledi bizi güzelce. Şimdi o gelecek kesin ha. Şu kapıyı da kapatak ya.
Hadi bakalım sıradaki araba gelsin artık. Ne oluyor lan?
System failure.
Sistem hata vermiş.
System failure. System failure. System failure.
Sistem hata vermiş. Bir şey patladı içeride. Geldi bak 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 geldi. Şerefsiz geldi. DE4T93. Yok da yine de bir bakacağım yine. D. Bak bak bir şeyler yapıyor arkadan. Kesin arabadan indi şu an. Ben orada şeyine bakarken maalesef beyefendi açmayacağım. Siz buradan defolup gidin. Defolup gidin, sizin şeyiniz listede yok. Görüşürüz. Sıradaki araba gelsin. Oğlum bak bir şey patlayacak, sürekli radyasyon efekti veriyor oyun. O ne biçim ses lan. Arkadan bir şey nefes alıyor yemin ediyorum ya. Aç kapıları aç. Şu an tüylerim diken diken oldu. Kaçamıyorum da burada kaldım ben. Şu eleman kesin geri gelecek var ya, bunu geri gönderdik ya.
Hadi güzel kardeşim. Geleceksen gel, beni bekletme. Allah aşkına ben ne yapmam lazım şimdi? Şu şey okuyabiliyor mu? Özel mülk şey diyor. Bitirmemize çok az kaldı diyor bu deneyimi. Birçok kaza verdik. Natasha öldü diyor. Geçen hafta Natasha öldü diyor ama kötü bir tercih oldu gibi bir şey diyor. Tam çeviremedim. Biraderim biz ne yapıyoruz şimdi? Lan! Burada el izi var mıydı? Evet arkadaşlar. Ha, burada kuralları veriyor. Şu elemanın şeyine bakacağım. RE8O31. RE8. Sen kimsin abi? RE8. Daha bir çalma bir dur be. RE8. Natasha Hanım. Lan sen ölmemiş miydin? Ulan.
Emergency. Emergency. Lockdown system activated. Security weapons activated. Oxygen levels reducing. Your families will be informed of your death. Emergency. Emergency. Lockdown.
Öldüm öldü bir şey. Oğlum ölmüş kadının arabası geldi buraya. Dur o araba mı? Yok bu farklı. Ulan lan ne bağır basıyorsun hayvan herif. Şurada bir şey idrak etmeye çalışıyorum ben. Ölmüş kadının arabası buraya geldi lan. Oğlum bir baktım araba kayıp. Bak, öttürme vuracağım ağzına bir tane geri zekalı. Işığımla oynuyor bak. Gitsene biraderim. İlgi mi istiyorsun sen? Alo. Gerizekalı mısınız beyefendi? Hayır. Önünüz açık gitmiyorsunuz. İlla yanınıza mı geleceğim? Bana jumpscare mi atacaksınız?
What the? Bu neydi lan böyle? Neyse arkadaşlar, diğer oyuna geçelim. Bu garip bir oyundu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumuza geçtik. Gülen Adam. Şöyle başlayalım oyunumuza. Devam edelim. Markette şey yaparken ama bu gece farklı dedi çünkü yüze geldim şeytanla diyor. Korkunç bir deneyimdi diyor. Saat gece 2. He watches you all the time, even at bedtime, all the time. O sizi izliyor diyor her gün. Yatma vakti geldiği zaman her gün sizi izliyor dedi. Çok acıktım diyor. Şimdi koşmalıyım diyor. Şu neymiş? Aptal olma diyor. Tam çeviremedim bunu ya. Aa bak karşıda manyak. Spastik. Koşamıyorum diyor adam. Üşüyormuş herhalde, öyle bir şey mi ne dedi. Markete git dedi. Markete gidiyorum şu an. Abi Silent Hill gibi niye önümü göremiyorum ben? Telefon kulübesi. Markete geldim. Selamun aleyküm baby.
It was $1.81.
1.81 dolar ödeyeceğiz. Ödedik şimdi yemeğim. Ya güzel güzel kardeş, amacın ne ya? Yürü ya. Üf. Lan belası. Koş. Ya başlatma şimdi koşamayacağına. Arkama... Oğlum sen arkamda değil miydin? Ne ara önüme geçtin? Sapık herif. Psikopat, manyak, sosyopat. Her şeyi yapıştırdım adama valla. Benim gitmem lazım buradan. Adam arkamdan koşacak büyük ihtimal benim. Beni peşleyecek kesin arkamdan. Koşsana oğlum. Niye hala koşamıyorsun ya? Kafayı yersin ha. Kafayı kafayı. Kafayı yersin. Lan. Bizim ilk gazete aldığımız yer nerede? Tamam ben evime geldim. Evimde rahatım. Evimde rahatım. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Gir eve gir. Aynı gecedeyiz. Aynı gece diyorum ya. Diğer gecedeyiz. Ya kardeşim. Ya gözünü seveyim, o ne biçim geliş ya. Ya kaç abi, kovalayacak beni. O ne lan? Lan arkamda değil miydin sen az önce? Ben niye kıpırdayamıyorum? Ben niye kıpırdayamıyorum güzel kardeşim? Yok adam bana şey attı. Dondurdu beni. Kardeşim ne istiyorsun? İlgi mi istiyorsun? Gel gel. İlgi göstereceğim ben sana.
What the hell do you want?
Benden ne istiyorsun dedim ben. Söylesene güzel kardeşim, ne istiyorsun ya? Ne? Arkasını baktı, aynı stilde gidiyor şimdi. Geri zekalı herif ya. Ne mal adam bu ya. Sinirlendim yemin ediyorum. <laughs> Korkudan sinirleniyorum ya. Ne oluyor lan?
Bu manyak herif nereye kayboldu şimdi? Arkamda değil mi? Arkamda değil mi? Kodumuz sala arkamda. Pardon arkadaşlar, küfür ettim. Şerefsiz arkamdan geliyor değil mi? Abi kovalama sesine bak. Kulak tırmalayan cinsten. Oha. Kasiyeri öldürmüş. Geldi. Öldüm. Kötü sonu yakaladım. <laughs> Ölüyorum. Neyse arkadaşlar, bu oyunlarımızı da burada sonuna gelelim. Korktum vallahi. Bu oyun beni korkuttu ya. İyi ki bu kadar korkutmadı, bu korkuttu beni. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Bundan sonra diğer bölümü de çekeceğim. Yani peş peşe gelecek. Ardı ardına gelecek gün yani. Salı günü bu gelecek, çarşamba günü bu gelecek. Yani anlayacağınız peş peşe gelecek bölümler. O zaman beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bağımsız korku oyunlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.